Günaydın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir hazırlanma videosu. Tırnakçıya gidiyoruz. Bakar mısınız dipleri nasıl geldi? Ve randevum 10.30'da, şu an 10.23. 7 dakika içerisinde çıkmam lazım ve giyinmem lazım, makyaj yapmam lazım ve hemen başlıyoruz. İlk önce güneş kremimizi unutmayalım mutlaka. Çok bir şey yapmayı düşünmüyorum zaten. Bugün hem tırnak randevum hem lazer randevum var. İkisi de aynı güne denk geldi. Sıra kaşlarımızı sabitleyelim. En sevdiğim şey yani kaş sabitlemek olabilir. Fondöten sürmek istemiyorum bugün yüzüme. Zaten eyeliner falan çekmeyeceğim. Kapatıcıyı da çok sürmeyi düşünmüyorum çünkü yüzümde kapatacağım bir şey yok. Sivilcem veya herhangi bir kusurum. Bayık bayık konuşmam dışında da sorun yok. Uykusuzluktan öleceğim. Bir de bayağıdır hazırlanma videosu çekmediğim için kontür de yapmıyordum. Özlemişim yani kontür yapmayı. Evet, sıra allıkta. Saçımı ne yapacağım bilmiyorum. Düzleştirmek için bir vaktim yok. Ama maşa yapabilir miyim veya toplayıp şapkamı taksam direkt. Demediğim maskara, teleskopik, kesinlikle bundan vazgeçemiyorum. Ondan ayrı ben hangi renk tırnak yapacağımı da bilmiyorum. Çok kararsızım. Makyajımı bitirdim. Hemen saçımı ve kombinimi yapıp geleceğim hızlıca. Hemen çıkmam lazım. Evet arkadaşlar, uyuyorum. Burada kombinimi gösteremiyorum çünkü Feride uyuyor. Asansörde göstereceğim ve hemen çıkıyorum ben. Pull&Bear'dan böyle bir takım almıştım. Tam tırnakçıya giderken giyilmelik. Aşırı rahat bu arada. Bunu giydim. Artık şu tipi gelmiş tırnaklarımı yaptırmam gerek. Hangi renk yaptırayım onu da bana önerirseniz sevinirim.
Kapı.